Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pufi iple atkı örerken ipimiz biterse nasıl birleştirmemizi yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Ben size en kolay ve basit yönüyle göstereceğim. Bakın burada ipimiz bitti ve burada da yine birleştirmemiz gerekiyor. Burada ben bir tane bakın ilmeğim bu şekildeydi ve bunu makasla kestim arkadaşlar. Açtım ve burada bakın bu şekilde çok kolay bir şekilde tamamen sıkılaştırın ve iki tane ilmek attıktan sonra yine örgünüze kaldığınız yerden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonrasında ise yine aynı şekilde çapraz bir şekilde attım ve örgümü örmeye devam ettim arkadaşlar. Ve burada bakın aynı şekilde zikzak modelimi örmeye devam ediyorum. Bakın çaprazladım ve örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sonrasında ise iplerimi bakın şu aralardan geçirerek burada dikeceğim arkadaşlar. Bakın çok kolay ve basit bir şekilde burada fazla olan ipimi keseceğim ve dikeceğim. Aynı şekilde bunu da bu aradan geçirip burada dikeceğim ve sağlam bir şekilde e, ilmeklerinizin çıkmaması ve bu ipin çıkıp kötü görüntüye neden olmaması için dikebilirsiniz arkadaşlar. E, bu kadar kolay ve basit bir şekilde ip birleştirme yapabilirsiniz ve aynı şekilde örmeye devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Zikzak ve hasır modelimin yapılışı kanalımda mevcut. İzlemek isteyenlere videonun açıklama kısmına her iki videonun da e, linkini bırakacağım. E, örmek isteyenler kanalımı ziyaret ederek ve videonun altına bırakmış olduğum linki tıklayarak istediğiniz modeli örebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip beni desteklemeyi unutmayın. Tekrardan başka bir örgüde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.